Hamza'nın mekanına gideceğiz. En son bıraktığımız yere ve orada Hamza'ya ben omnitrix saat vereceğim. Onu bakalım neler bekliyor olacak. Eğer bu videoya 500 like gelirse insana zora dönüşüp
Ama Enes yanında öldürebilir seni.
Sakin ol moruk. Bak bunu görüyor musun? Bunu sen biliyorsun.
Onu bu saatte şöyle bir şey de var.
Buna layık görüldüm. Abi bana göre gezegenin Herkese yeni videodan tekrardan merhaba arkadaşlar. Yeni videoya hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün yanımda ekibi topladım.
Ben Batuhan.
Ben Okan.
Ben İsmail.
Biliyorsunuz arkadaşlar İsmail'in böyle kolu şey olmuştu, kırılmıştı.
Hamza mı
Hamza kırmıştı kanka. Bugün intikama gitmiştik zaten. Maskesini çıkarmıştık arkadaşlar.
Şimdi onun götüne bunu sokacağız.
Patikadan geçerken biliyorsunuz zaten her zaman gözüküyor videolarımızda. Oradan geçerken yandan ağaçların arasında paylaço Hamza çıkmış. Hamza gitmiş kolunu kırmış. Yani bu gerçekten olacak iş değil Hamza. Şimdi arkadaşlar Hamza'nın mekanına gidiyoruz. Ekibi topladık. Şimdi mekan basmaya gidiyoruz.
Ah. Oo.
Orada, orada, orada.
Aa, düştü, düştü. Oha, tut. Tut.
Tuttum.
Ananı. Lan çıkar lan.
Tamam, çıkarıyorum, hazır mısın? Çıkarıyorum. Çek.
Çıkar maskesini.
Çıkarıyorum, çıkarıyorum.
Çıkar hadi bakayım.
Ve burada da kuru sıkı tabancamız var. Sakınlıkla kesinlikle bunları kullanmayınız.
O yüzden İsmail'den alayım ben, çocuk olduğu için.
İsmail Ağa çocuk çünkü o arkadaşlar.
Ben alayım.
Şimdi ne yapacağız bu videoda? Hamza'nın mekanına gideceğiz. En son bıraktığımız yere ve orada Hamza'ya ben omnitrix saat vereceğim. <laughs> Onu bakalım neler bekliyor olacak. Gerçekten çok değişik.
Kanka.
Omnitrix saatle ne yapacak acaba?
Yanımızda Okan da var ya, bence bu sefer alt edeceğiz onu.
Kanka bu sefer çok kişiyiz. Aa, ayağıma diken girdi. Bu sefer çok kişiyiz arkadaşlar.
Silah da var hem. Silah da kullanacağım ben bu
Aynen.
Zaten şunu götür.
sefer.
Eğer
Ha, Okan onu zaten kullandığı zaman iş bitmiş olacak.
bu videoya 500 like gelirse insana zora dönüşüp
İnsanı zor kanka, Ben 10'in karakteri mi? Büyük olan böyle.
Yes yes evet.
Oo abi nasıl dönüşeceğim?
Arkadaşlar şimdi gidiyoruz, en son bıraktığımız yere geldik.
Sen şurada bayılmıştın değil mi?
Şurada. Ben şurada bayıldım. Şurada siz Hamza'yı yakalamıştınız.
Aynen, ben geldim, düşürdük şurada şeyle İsmail'le.
Aynen, en son buradaydı.
Bundan sonra kanka maskesini çıkarıyorduk değil mi biz? Aa çıkar. Enes dikkat. Oho Enes kaçıyor lan, tut lan. Kaçtı lan. Aa, abi ya. Yakalayın yakalayın.
Enes yine kaçtı ya. Yine kaçtı ya.
Ah! Ah, lanet olsun.
Ya bir şey beceremediniz siz de ya. Niye geri gidiyorsunuz lan?
Ben dedim benim hatamdı bu benim. Aa, el hareketi çekiyor. Çıkarıyorduk tam çıkaramadık.
Kaçtı abi.
Kaçtı şerefsiz.
Kaçtı, şuradan kaçtı.
Şuralara kaçtı bak en son ama burada biraz yavaş olalım.
Ama şimdi sıkacağım kafasını.
Evet Okan'da da
Ben de götüne sokacağım.
Okan çok istikrarlı bu konuda, yapacak yani, ben kefilim.
İsmail'de de bir şey yok.
Şu an burada dikkatli olmamız lazım.
Kanka buralarda bak şu aşağı tarafa kaçtı sanırsam.
Aynen onun mekanı kanka oralar.
Orada el hareketi çekti.
Kanka buralar aynen. Buralar tehlikeli yerler.
Orada bir tane
Anlaşıldı.
Lan bir dakika dur bir.
Ses mi geldi?
Ben de bir ses duydum gibi lan. Lan bir ses mi geldi ya? Allah Allah. Siz de duydunuz mu?
Ben de duydum bir bağırış, böyle bir gülme.
Okan sen duydun mu? Lan!
Hala geliyor lan.
Ananı! Nereden geliyor? Oradan mı geldi buradan mı?
Kanka şu ileriden geldi, gel gel gel.
Dur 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 bir dakika anlatıyorum. Beyler anca var ya elinizdekileri bırakın.
Canlısı olarak yaklaşalım.
Arkadaş canlısı olarak yaklaşıp zaten omnitrix saati vereceğiz. Orada bir şey mi geçti? Lan!
O ne lan?
Taş mı attı?
Hamza'yı derhal bulmamız lazım.
Ben gidip götüne sokayım şunu.
Hemen hemen hemen.
Omnitrix'i hemen taktım.
Ben de silahı aldım abi.
DNA ile kodla. Şöyle.
Sıkacağım kafasını.
Şimdi gidiyoruz seslerin geldiği tarafa.
Sokacağım götüne.
Bir dakika.
Ben önden gitmeliyim Enes.
Çatırtı geliyor aralardan.
Şunu
Ben önden gidiyorum.
Kanka silahla korkutursun.
götüne sokacağım ya.
Silah bende. Ben önden gideceğim abi.
Sen kanka arkada kal. İsmail sen zaten en arkada kal.
Kanka ben götüne sokayım şunu.
Arkamda olun. Mermi size gelmesin.
Sen arkaya geçiniz. Belki amına bile sokayım.
Nerede?
Burada lan.
Lan! Aa! Hamza dur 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 yapma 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 yapma.
Sıkarım. Yaklaşma. Yaklaşma, sıkarım.
Bir saniye bir saniye beyler. Okan kamerayı tutabileceğim mi?
Tutayım kanka.
Hamzacığım.
Yaklaşma bak, sıkarım.
Dur bir dakika.
Eğer yaklaşırsan götüne kazık sokacağım.
Yaklaşma Hamza, sıkarım.
Dur sakin ol oğlum, bir şey yapmayacağız.
Ama Enes yanında öldürebilir seni.
Moruk sakin ol moruk.
Tamam.
Hamza bugün dostça bir yaklaşım sergiliyoruz sana, merhaba.
Bak silahımı koyuyorum.
Silahını koyuyor bak gördün. Korkmana gerek yok.
Çubuğu da koyuyor.
Kanka benim mal.
Hamza şöyle bir gölgeye geçelim ya. Gel ya vallahi çok sıcak.
Gel.
Yandık öküz gibi zaten.
Sen bir de siyah giymişsin, imaj değiştirmişsin kardeşim.
Aa harbiden ya kıyafeti bir değişmiş bunun.
Hayırlı olsun. Tosun, tosun.
Vay ki
Abi yaz geldikçe bu daha değişiyor bak.
Aynen öyle.
Oturalım ya şöyle bir sohbet edelim.
Hamza benim silahım da siyah kardeşim.
Gelin beyler oturun.
Çek lan elini. Şimdi Hamza sen
Evet Hamza en son bak bunu görüyor musun? Bunu sen biliyorsundur.
onu geç, onu geç, bunu gör sen.
<laughs> Bu daha önemli.
Onu geç, onu geç, bunu görsen.
Bugün seninle böyle video çekme için geldik. Bizi kırmazsan seviniriz yani. Kırarsan da seni kırarız.
Aynen, ben özellikle.
Bak görüyorsun elinde tabanca. Bu en Lan!
Lan! Elini çek bak.
Benim
Sokarım ha.
Siz adam.
bela ne sıçayım seni.
Silah alıyor Enes ya.
Burada yaban köpeğe dönüşsem ne yapacaksın?
Bak bak bak, sen ne yapıyorsun lan?
Burada örümcek maymuna dönüşsem ne yapacaksın?
Ne yapıyorsun lan sen?
İnsana zora dönüşsem, Beyvik'e dönüşsem.
Ay baby cat.
Babanı. Beyvik'e dönüşsem ezeceğim.
Babanı dedi lan.
Babanı mı? Babasına mı laf ettin lan sen onun?
Babanı karıştırma. Adamın babasını karıştırma.
Babasını karıştırma lan. Ananı avradını bak.
Kimin babası oğlum bu?
Bence direkt s**elim.
Hayır.
Neydi bunun şifresi var 00000. Bugün Hamza sana da anlatayım. Bugün Omnitrix saati sana vereceğim ve Omnitrix saat böyle video boyunca sende olacak. Ne yapmak istiyorsan, ne şekilde ne yapmak istiyorsan ama bize zarar vermeyeceksen.
Aynen tam onu diyecektim.
Yani zarar verirse zaten bak burada ne var görüyorum.
Aynen bende silah var, onu Ultimatrix. Bizde Enes'in olduğu için Enes hemen Ultimatrix'i iptal edebilir.
Yani gerçi ama bakın ama şöyle kanka şöyle. Şimdi bu uzaylı dönüştü şurasında şey oluyor, ona sıkmamız lazım.
Evet. Ona da sıkarız zaten.
Ona da sıkar zaten.
Enes biliyor yani.
Askerlikte öğrendi.
Ses geliyor kanka.
Ananı.
Beni istiyor. Değil mi? Yeni sahibini mi istiyor
Seni mi istiyor?
Seni bu da
yoksa?
Artık yeni sahibi değil demeyelim de.
istiyor.
Böyle geçici olarak. Omnitrix 0 0 0 0 Open. Arkadaşlar şimdi açılıyor.
Yoksa çıkmıyor biliyorsun. Çıktı Enes.
Ananı.
Hamza kolunu getir, kolunu getir. Bileğini getir. Bileğini getir. Saati aldın ama
Bize artist yaparsan bunu sokarız sana.
silah bende, unutma yani.
Okey.
Sıkarım. Tamam mı?
Tamam mı?
Şimdi ne yapacaksın bu saatle?
Ne yapacaksın? Uzaylıya dönüşeceksin, tamam mı? Videoyu çekeceğiz böyle.
Hangisine? Bir karaktere dönüşecek.
Hangi karaktere dönüşeceksin? Bence şeye dönüşsün bu. Elmas kafa.
Kanka 4 kola dönüşsün.
Kime dönüşeceksin?
Ben aslında idolüm olan abime dönüşmek istiyorum.
Ama şimdi arkadaşlar bu Hamza diyor ki ben Tayfun'a dönüşeceğim diyor. Öyle bir şey mümkün değil.
Ama Tayfun'un DNA'sını kodlamadım daha. O yüzden şimdi birine dönüş.
Onu kodlayamayız. O yüzden şimdilik
Bir dakika kodluyorum.
Ya ben bu manzarayı görmek zorunda mıyım ya?
ben böyle bir şey görmedim ya.
Kamerayı kapat. İsmail geride dur.
Bak kolu titriyor. Bak alışık değil. Çünkü bu bana özel bir saat.
İsmail geride dur.
Çünkü ben buna layık görüldüm. Azmut bana bunu gezegeninden getirdi, verdi ve kullandırdı.
Kullandırdı ve
Şimdi Hamza bunu kullanacak.
Hamza bakalım.
Ama kötü bir şeyler olabilir.
Hamza şuraya geç, uzakta dönüş.
Belki de kullanamayacak yani, bakacağız.
Bak bize bir şey yaptığın anda kafana tükürürüm.
Sıkarım bak. Abi sıkayım
Oğlum!
Kim mi lan piçi?
mı Enes? Sıkayım mı?
Sıkma sıkma sıkma, dur dur. Tamam Hamza sakin ol, sakin ol.
Enes sıkayım kafasına.
Videoyu kapatalım mı lan? Buna bak lan, kapatıyorum.
Oğlum bize gelmesin bu.
Lan oğlum kaçın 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 kaçın.
Kaç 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 kaç.
Kaç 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 Yunus kaç.
Yunus silah da istemiyor kanka.
Oğlum kaçın lan. Kaç kaç kaç. Allah. Kaç kaç.
İsmail'i bıraktık lan.
Lan İsmail nerede? Geliyor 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 İsmail geliyor. Kaç kaç. Gelmesin. Oğlum lan saati unuttuk.
Enes. Saat 10'da kaldı. Sıktım işlemedi.
Kanka saat 10'da kalsın, bir dahakini alırız.
Hadi gidelim.
Arkadaşlar görüşmek üzere. Saat inşallah bir şey yapmaz. Saat Hamza'da kaldı. İnşallah kötü bir şeyler yapmaz. Bilmiyorum ne olacak. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Çok kötü şeyler oldu. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.